Merhaba arkadaşlar. Bugün asıl veri yapıları ve algoritmalar konularımıza geçmeden önce hızlı bir şekilde Python eğitimi yapacağız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi ne olacak bu bölümlerde? Öncelikle iki bölüme ayıracağım. İlk bölümlerde değişken tipleri, döngüler, e, sözlük gibi kavramlar. İkinci bölümümüzde de daha çok O O P yapısına odaklanacağız. Class'lar ve fonksiyonlar, işte class'ın içindeki fonksiyonlar gibi konulara odaklanacağız. Şimdi şöyle başlayalım isterseniz. Öncelikle değişken tiplerimiz var bizim. Her dilde olduğu gibi Python'da da var. Mesela ne, nedir bunlar? String yani metin veri tipimiz, integer yani sayı veri tipimiz ve işte bunların yanına gelen mesela integer'ın işte double gibi ya da true, false'lar, boolean'lar gibi birçok veri tipimiz var. E, değişken tipimiz var. Şimdi şöyle bir örnek vererek hızlı bir şekilde başlayalım. Mesela diyelim ki işte name diye bir değişken oluşturuyorum. Name eşittir. Bir tane isim verelim buradan. İşte ne olsun mesela? LeBron. Name dediğim şey artık şu, yani şu an itibariyle çalıştırdığımda name dediğim şey LeBron string'ine eşit. Biz gelip şuraya hani Jupyter, herkes tabi Jupyter Notebook kullanmayacağına göre print'le de yazdırabiliriz ama Jupyter Notebook'u direkt name'i de çağırabiliriz buradan. Name dediğimiz şey artık her name'i çağırdığımızda LeBron olarak gelecek. Farklı şeyler de veririz, verebiliriz. İşte surname, işte James mesela. Yine şurada gelip surname'i çağırdığımızda James gelecektir. Bu şekilde gidiyor. Integer veri tiplerimiz var. Integer dediğimiz şey zaten sayıdır. Mesela işte number olsun. Number eşittir on iki. Artık anlamışsınızdır. Number'ı çağırdığım yerde on iki sayısı gelecek. Olay tamamen budur. Bir de zaten işte true ya da bakın hatta onu yazmaya bile gerek yok. Bir değişken vermeye gerek yok. True ya da false işlemlerimiz de böyle oluyor. Bunları sıkça, yani sıkça dediğim olan sorularda mesela while loop'un içinde örneğin işte true iken döndür, false'sa durdur gibi mesela. Bunları da çok çok kullanacağız. Şöyle silelim burayı. Şimdi e, değişken tiplerimiz bu şekildeydi. Biz şöyle bir ilerleyelim isterseniz. Mesela değişken tiplerinden sonra bir sözlük yapısına bakabiliriz. Ya da şöyle yapalım. Hatta bir liste yapısına bakalım. Bu arada zaten bu liste ve array mantığını bu ilerleyen vakitlerde vereceğiz. Çok e, detaylı bir şekilde stack, queue ve deque'den önce vereceğim. Ama şöyle isterseniz bir mesela bir liste oluşturalım bir tane. My list dedim. Şöyle köşeli parantezleri açıp kapadım. Mesela bir, iki, altmış yedi, seksen dokuz, işte A, B, C, bir de şöyle D, V olsun mesela. Bu gördüğünüz aslında e, mylist ismindeki değişkenimiz bir tane şu an liste eşit oldu. Listede herhangi bir veri tipi tutabiliyoruz gördüğünüz gibi. Mesela desem ki işte mylist, çünkü şu an bu bir array ve array yani liste, listedelerde tabii ki indeks mantığımız geçerli. Sıfırıncı indeks bir, işte birinci indeks iki, üç, dört ve beşinci indeks bunlar. Mesela beş yazdığımızda biz buraya D V isminin gelmesini bekleyeceğiz gördüğünüz gibi. İşte tabii ki mesela şöyle sıfır da koyabiliriz.
Şuraya bir sayımız da gelecektir. Burada indeks mantığı geçerli. İndekslerin yerini dolduruyoruz aslında şu an biz. Tamamen listede bu şekilde. Şimdi bir sözlük yapısına bakalım. Bu arada bunlar zaten e, çokça hani bunları sorularımızı çözerken de kullanacağız. Şu an sadece bir böyle bir temel olması açısından söylüyorum. Özellikle bence bu diğer bölümdeki o fonksiyon kavramını ve class'ın içindeki fonksiyonlar ya da direkt class kavramını izlemenizi de tavsiye ederim. Çünkü ora bazen, yani bazen değil çokça kafa karıştırılabiliyor o noktada. Biz şöyle devam edelim. E, My Dictionary diye bir şey değişken oluşturdum. Python'da sözlük şöyle oluşturuluyor. Yani, e, yani bu arada klavyede de bu, hani bu şeyler yok. Mesela MacBook'taysanız Option yedi ve sıfır tuşlarına basarak bu süslü parantezleri yapabilirsiniz. E, süslü parantezlerin içine herhangi bir değer koyabiliriz biz. Yani nasıl olacak? Aslında tamamen sözlükle aynı. Sözlükte nedir? Bir tane kelime vardır ve onun açıklaması vardır. Bize de böyle Python'da da aynı şekilde yani mesela diyoruz ki işte yine name'den gidelim hatta. Bakın şöyle olacak sözlük yapısı. Mesela tırnağın içine tanımladık çünkü string vereceğiz. Name dedim. Burada eşittir kullanmıyoruz. İki nokta kullanıyoruz. Sözlüğün temel e, değişikliklerinden biri de budur bence. Hani kafanız karışmasın bu eşittir falan mı diye. Hayır, iki nokta kullanıyoruz. Name eşittir LeBron. Virgül. Yani aynı şekilde hani istediğiniz e, şekilde gidebilirsiniz. İşte surname olsun. Ne oldu? Surname iki nokta işte James ve şöyle virgül. Bu arada dikkat edin şuralara tabii ki e, elementler arasında, yani bu değişkenlerimizin arasında, daha doğrusu sözlük elemanlarımızın arasında virgülle e, geçiş sağlıyoruz. Virgül dedim. Hadi bir de mesela age diyelim. Age de e, tabii ki integer olarak da verebiliriz. Mesela e, otuz dokuz olsun. Böyle bunu çalıştırdığımızda sözlük yapımız gelecektir. Şöyle hatta bir my dictionary'yi de şuraya bir yazdıralım. Gördüğünüz gibi e, belli elemanlarımızı belli elemanlar tutuyor. Mesela age elemanı otuz dokuz değeriyle biz artık sabitledik. Tamamdır. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde bir de döngülere bakıp videoyu sonlandıralım. Zaten diğer bölüm dediğim gibi çok daha önemli olacaktır. Mesela e, şöyle yapalım. For ve zaten while loop'larımız var. İkisini de bir anlatmaya çalışalım. Şimdi şöyle yapalım önce. For'u yapmadan önce mesela biz diyelim ki işte numbers diye bir tane liste oluşturalım. Çok klasik bir örnektir zaten. İlk anlatım, anlatımda kullanılır genelde. Numbers dedim bir, iki, üç, altmış yedi, seksen dokuz ve doksan değerlerini girelim buraya. Numbers'ın içinde, numbers listesinin içinde bu değerler var. Okey. Şimdi aşağı geldim. Şimdi normalde görürsünüz e, for, yani mesela farklı dillerde de yazıyor olabilirsiniz. Tamamen işte kod tamamlayan yerlerde de yazıyor olabilirsiniz. Kafanız karışmış olabilir. Mesela şöyle bir kullanım var. İşte for i in işte range ya da bilmem bir şey, bilmem böyle uzayıp giden bir kod dizisi. Ya da işte for işte numbers in range numbers falan, böyle ikisi de aynı şey olur falan, böyle kafalar bir karışır. Şimdi detaylı bir şekilde anlatalım. Öncelikle for döngüsü şöyle kullanılıyor. For yazdık. Şimdi for i in. Şimdi burada bir duralım isterseniz. Şimdi i ne anlama geliyor? I şu anlama geliyor.
I herhangi bir değişken aslında. Biz i'yi burada oluşturuyoruz. Bu bir şey değil yani. Bir istediğiniz sayıyı verebilirsiniz. İşte i x dersiniz, n dersiniz, a b c dersiniz, hiç fark etmez. Buradaki bu değişkeni biz oluşturuyoruz. Genelde i kullanılır. O yüzden e, i de kullanabilirsiniz ama biz mesela şuradan number diyelim. For number in nerede? Nerede çalışacağız? Ha, örneğimiz ne bu arada? Şuradaki işte bir, iki, üç şu sayıların hepsini bir döndürmek istiyoruz. Ekrana yazdırmak istiyoruz. For number in numbers diyorum o yüzden. Yani ne anlama geliyor? Yani direkt şu kod satırı ne anlama geliyor? Onu bir anlayalım. For, şimdi zaten for döngüsünü biliyoruz. Number diye bir değişken oluşturdum. In numbers, yani diyorum ki sana number'ı, yani bu değişkeni al, şöyle şunun içinde turla sen. Şöyle hepsini gez, gez diyoruz. Aşağı geldim. Ha, sonra ne yapmasını istiyoruz? Print. Şimdi print ne diyeceğiz bu arada? Hani numbers mı diyeceğiz, number mı diyeceğiz? E, tabii ki number diyeceğiz. Sonuçta numbers'ta hani bir şey yok, bu list zaten bir liste. Bizim amacımız tüm bu sayıları ekrana yazdırmak olacak. O yüzden print number diyeceğiz. Şöyle çalışacağız. Gördüğünüz gibi e, ekranımıza bu sayılar geldi. Hatta şöyle değiştirebilirsiniz. Farklı şeyler de yapabilirsiniz. İşte bir, iki, beş, altmış yedi, seksen dokuz, doksan diye for loop'umuz gidiyor. Bir de while loop'umuz var bu arada. Yine çok basit bir örnek verelim while loop'umuza. While da şu, şöyle kullanılabilir. Hani çok daha gelişmişlerini zaten göreceğiz dediğim gibi de şu an bir mantık oluşturmak açısından yapıyoruz. Dedim ki işte i eşittir sıfır. Yine istediğiniz herhangi bir şey verebilirsiniz buraya. i'den gittim ben. İ eşittir sıfır. Aşağı geldim. Şimdi ne yapacağız mesela? Ya atıyorum işte on kere beş kere falan bir şey yazdırsın ekrana. Ne diyoruz? While. Şimdi while dedim. Buradan sonra ne yapacağız? While. Ee, bir şart koymamız gerekiyor buraya. Bizim şartımız ne? Mesela diyorum ki işte i küçüktür, e, küçüktür beş iken. Şimdi bu birazcık böyle bir garip duruyor değil mi? Çünkü sonuçta yani i eşittir sıfır ve i küçüktür beş. Yani tamam zaten e, şey beşten küçük olduğunu biliyoruz. Ha, bunu nasıl büyüteceğiz? Ya da şartımız, yani diğer o yapmak istediğimiz asıl şartı nereye koyacağız? O da şöyle oldu. Mesela aşağı indim, dedim ki print e, print işte ne diyelim? E, işte hello world diyelim mesela. Çok klasiktir işte hello world diyelim. Hello world. Şimdi bunu bu halde çalıştırdığımızda zaten bir sıkıntı var şimdi. Ee, burada da hani bir sıkıntı geldi. Şimdi buradaki sıkıntımız ne bizim? Hatta şöyle yapalım. Ee, bir tık daha yukarı gelelim. Buradaki sıkıntımız ne? Biz şimdi işte dediğim gibi i eşittir sıfır ve i küçüktür beş. Tam zaten i zaten beşten küçük. Hani biz bir şey yapmadık şu an. Bizim yapmamız gereken şey ne? İ'yi bir arttırmak olacaktır. Onu da Python'da nasıl yapıyoruz? İ e, artı eşit bir. Olay tamamen budur mesela. Şu an beş kere hello world yazacaktır ekranımıza. Şöyle bir online compiler'da bunu çalıştırdım. Sanırım, sanıyorum bir Jupyter, e, Jupyter Notebook'ta bir bug ya da sorun çıktı. E, gördüğünüz gibi hani tekrar çalıştırayım isterseniz. E, Şöyle while loop'umuzda beş kere hello world yazısı geldi. Tekrar bir anlatalım isterseniz. İ eşittir sıfır dedik. Zaten sıfır. İ küçük beş olduğu sürece hello world yazdıracağız ve i'yi bir arttıracağız. Yani beşe kadar girecek işte bir, iki, üç, dört ve beş tane istediğimiz yazı yazıldı. Evet, bu videomuz aslında Python'a gayet temel e, şeyleri anlattık. Veri yapı ve algoritma soruları için uygun olacak şekilde anlatmaya çalıştım. Çünkü hani zaten dediğim gibi çok advanced şeyler anlatmayacağız bu bölümlerde. Tamamen bunlara yönelik. Özellikle class yapısını çok iyi anlamak gerekiyor. Diğer videoda anlatacağız onu da. Ee, an- çok iyi anlamak gerekiyor. O videoda bakarsınız zaten. Bu videomuzda temel veri tiplerini anlattık Python'da. Takıldığınız bir yer olursa aşağı yazmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.